Ben suikastçı. Ne kesiyorsun lan lafımı? Ben suikastçı. Yusuf. <laughs> Diyeceğim şeyi unutturdum bak. Yine İsmail'le beraberim. Diğer iki videodan sonra. Ama bu sefer ilk baş sandık açacağız.
149 elmas Allah bana şaka yap hadi.
Bayağı biriktirdik. Hatta bu bölümde
Ben megaları açabilirim.
Yok, sen uğursuz. Mega'ya gelir mi ilk lan bu bölüm?
Ya bileyim.
Tamam lan, hadi mega sen. Dur lan, daha değil.
Önce ne kutular?
Önce büyük. Bu bir şey vermeyecek. Bu hiçbir şey vermeyecek. Bu pezevenk de vermeyecek.
Küfür etme telif.
<laughs> Bak bu güzel, bu verebilir bir şey. Demiştim ben.
<laughs> Elmas oldu.
Bu da bir şey. Verdi lan. İkiye attı lan.
Onun avradını.
O değil de bu niye bu kadar? Rico aldık lan. Güzel, iyi başlangıç.
Güzel.
Bu arada yeni karakter gelecek. İki tanesi birisi.
Bu arada arkadaşlar şeyde çıkardık videodan önce bir tane mega kutu açtık. El Primo
Onda da El Primo aldık. Diğer videoda yani Brawl Talk'ta bir tane kromatik, bir tane de Süper Ender gelecek. O Süper Ender'i de alak aradan çıkartalım. Bir büyük kutu daha.
Daha demin büyük kutudan mı çıktı bu?
Evet. Yeminsiz yemin etmiş çıkartacağım diye. Bu yeminsiz vermeyecek. Bir de iki yazdı lan, düşünebiliyor musun?
Sıra bende.
Hadi İso. Cenabet falan değilsin değil mi?
Değilim kanka ya.
Ha, basabilirsin o zaman.
Aha,
Ağzına. İso siktir. İso siktir.
Ne küfür ediyor Allah Allah.
Karakter vermedi ya. İso ben senin cenabet 225 tane şey varmış lan. Basak da bari bir aksesuar falan çıkar belki. Hadi olur mu? Olmadı. Altıda kaldı ya lan.
Benim o altı seviye.
Bir savaş kutusu daha. Tabii bir şey vermedi. 20 taş. Anam yok.
Evet, büyük yerlerine
Hey.
büyük yerlerine
Yeni bir karakter daha. Spike.
Ondan
Ananı uğradığını Spike geldi. Has siktir.
artık olsan hesap bu hesap.
<laughs> Bir daha. Squeak. Yemin ediyorum Squeak.
<laughs> İyi ki de açmışız olsa.
Ananı. Ananı avradı.
İyi ki de açmışız olsa bana şükret.
Kanka sokarım koltuğuna, ben Squeak oynamak istiyorum. Ben bir şey istemiyorum, siktir et.
Sonuncuyu ben aç.
Hadi lan.
Çünkü yine editliyorum değil
Öldü. İso. Lan ina. Başta sQueak çıkarttım diyeyim var ya, rahat şöyle 200-300 izlenmem var benim. Abone olun lan. Ne olur lan.
Bakınızı yemeyelim. Yemeyelim ya. Ya.
Ne olursun abone ol. 16 abone olmuşsun lan. 16.
Abone olmayın arkadaşlar. Bana abone olun. Benim kanalımı açıklama kısmına olsam bırakın.
Video atarsan bırakma.
Tamam, Brawl Stars'ın ilk videosunu bugün atmaya çalışacağım.
Tamam o zaman.
Nasıl editleyeceğim videoları, uzun videolar sen bana gösterin.
Onu ben hallederim ya. Benim videolar editsiz gibi duruyor ilk izlediğinizde. Ama arka tarafta birazdan seninle bir edit yapayım. 2 saat 3 saat edite uğraşacağım.
Hadi hadi tamam, şimdi sen hazırlan da adamını seç de. Adamını seç.
Görevi var la.
Ya adamını seç, bana ne görevinde.
Ya mega kutu açacağım.
Ben adam gibi maç istiyorum reis. Hadi güzel.
Suikastçı bak adam o. Şişlerim bak. Suikastçı.
Oynamıyorum ya o zaman, sen çık.
Tamam ya.
Seç hadi güzel adamını.
Oğlum sandık açacaktım ama.
Sonra da aç ha.
Ya.
Ben zaten ekmek çıktı sana.
<laughs> Rahat bir 200-200 izlenmem. Oğlum en güçlü.
En güçlüsünü oyna.
Tamam bu altı
Yok şu maviyle oyna, maviyle.
Squeak'le mi?
Hı hı. Hiç onu görmedim ben.
Vallahi.
Bana hiç çıkmadı öyle karakter.
Hadi lan seni mi kıracağım?
Ben bugüne kadar Brawl Stars'ta 4-5 şey yapmışım.
İşo hani lan Laz'da YB bıraktı ya. Acaba biz de Brawl Stars'ta onlar gibi ünlenir miyiz? Onlar kadar olmaz da birazcık da olsa ünlenir.
İnşallah.
Hadi ben hazır verdim.
Başlamıyor bu.
Başladı da sana gelmedi. İso senin hesap gitti abi. Böyle lag lag lag. Canını yediğime bak. Ne güzel slime attı. <laughs> Rakibimle beraber uçuyorumdur.
Rakibine sıktı herhalde.
İso ben de internet gidiyor. Lan ne yapıyorsun? Yüküm de düşmüş. Niye durdun?
Ya internet çekebilir bir de.
Senin karakter hareket ediyor.
Çıkar telefonunu şarja koyalım.
Senin karakter <laughs> hareket ediyor. Bildiğin saldırıyor da. Vallahi İso senin hesap lanetli amına koyayım. İso ne yap? Oyundan çıktın ne oğlum sen? Nasıl lan? Bir bokluk var bu işte.
Hesap.
Bu işte bir bokluk.
Hesabı. Hadi çıkar da güzel bir maç atak ya.
Sen nasıl yapayım? Tamam. Arkadaşlar bekleyin, biz güzel bir yere geçelim. Orada video çekelim.
Videoyu kapat ya.